Merhaba Karegen nokta com kullanıcıları. Bu videomuzda Karegen nokta com'dan hosting aldığınızda sizlere ücretsiz olarak vermiş olduğumuz web sitenizin yönetim panelini nasıl kullanacağınızı anlatacağız. Peki sizlere ücretsiz olarak vermiş olduğumuz web sitesi nedir? Özellikleri nelerdir? Kişisel ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde tasarlanan ve sayfalarını istediğiniz şekilde düzenlediğiniz yönetim paneli olan bir web sitesidir. Karegen nokta com'dan yeni bir hosting hizmeti aldığınızda mail adresinize hosting detaylarını içeren bilgilendirme maili gönderilmektedir. Karegen nokta com'dan gelen mail içeriğinde hazır web siteniz ile ilgili giriş bilgileriniz size iletilmektedir. İşlemlerinizi bu bilgileri kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Yönetim panelinin nasıl kullanılacağı ile ilgili videomuzda Karegen Web nokta T R adresi üzerinden işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Yönetim paneline giriş için mailinizde size iletilen bağlantıyı açın. Gelen sayfada yer alan giriş bilgilerine kullanıcı ad ve şifrenizi yazarak giriş yapın. Karşınıza web sitenizin sayfalarının düzenlendiği içerik sayfası gelecektir. Mevcut logo ve banner alanlarında yer alan dosya seç butonuna tıklayarak logo ve ana sayfanızda yayınlanacak görseli seçin. Alt kısımda bulunan editör alanına ana sayfanızda görünmesini istediğiniz yazı ve görsel içerikleri yükleyebilirsiniz. Hakkımızda butonuna tıklayın. Editör alanında kendinizi veya firmanızı tanıtan yazı ve görsel içerikler yükleyebilirsiniz. Portfolyo butonuna tıklayın. Paylaşmak istediğiniz YouTube videoları olması halinde bağlantılarını girerek yükle butonuna tıklayın. Sayfanızda yayınlanmasını istediğiniz resimleri dosya seç butonuna tıklayarak bilgisayarınızdan seçtikten sonra yükle butonuna tıklayın. Portfolyoya yanlışlıkla yüklediğiniz video bağlantısının bulunduğu satırdaki linki sildikten sonra yükle butonuna tıklayın. Değiştirmek veya silmek istediğiniz görselleri ise ilgili resmin üstünde yer alan kutucuğu işaretleyerek sil komutuna tıklamanız yeterli olacaktır. İletişim butonuna tıklayın. İletişim hakkında başlığı altında bulunan editör alanına kişilerin size ulaşması ile ilgili bilgileri yazabilirsiniz. İletişim bilgileri başlığı adres, telefon, eposta adresinizi yazabileceğiniz alandır. Alt kısımda ise iletişim formundan gelecek bilgilerin iletileceği mail adres bilgilerini yazın.
Footer butonuna tıklayın. Copyright alanında görünmesini istediğiniz bilgilerinizi yazın. Sosyal medya ikonları kısmında sosyal medya hesaplarınızın bağlantısını yazın. Ayarlar butonuna tıklayarak sayfanızın header ve footer bölümlerine ait renklerde değişiklik yapmak için tema rengini seçinin sağında yer alan renk skalasından sayfa rengini seçin. Sayfanızın yazı renginde değişiklik yapmak için yazı rengini seçinin sağında yer alan renk skalasından yazı rengini seçin. Sloganı değiştir yazısının altında yer alan bölüme sayfanız için slogan oluşturabilir veya var olan sloganınızı güncelleyebilirsiniz. Bu alana yazdığınız slogan ana sayfada logonuzun altında yer alacaktır. Yönetim paneline ait şifrenizi değiştirmek için mevcut şifrenizi yazın. Yeni şifrenizi en az sekiz karakterden oluşacak şekilde tanımlayarak aynı şifreyi yeni şifre onay bölümüne yazın. Şifre oluştururken büyük harf, küçük harf, sayı ve özel karakter kullanmaya özen gösterin. Aşağıdaki ayarı açmanız halinde bu panelde yaptığınız işlemler uygulanacaktır. Kapalı kalması halinde siteniz açıldığında hoş geldiniz ekranı karşılayacaktır. Değişikliklerin geçerli olabilmesi için yaptığım işlemlerin web siteme uygulanmasını istiyorum alanını işaretleyin. Ücretsiz olarak vermiş olduğumuz S S L'i kullanmak için S S L'i kullanmaya zorla seçeneğini işaretleyin. Bu ayarı açmanız halinde web siteniz S S L sertifikasını kullanacaktır. Ayar açıkken web siteniz H T T P S protokolü üzerinden çalışacaktır. Bu videomuzda Karegen nokta com'dan hosting hizmeti aldığınızda sizlere ücretsiz olarak verilen web sitenizin yönetim panelini nasıl kullanacağınızı anlattık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.